Herkese sağlık dolu bir Ramazan bayramı diliyorum. Bir diyetisyen olarak sağlıklı beslenme benim için oldukça önemli. Ancak böyle bayram zamanlarında bazen sağlıklı beslenmeyi unutup karbonhidratı, şekeri, yağı biraz fazla kaçırabiliyoruz. Tabii ki böyle özel zamanlarda sevdiklerimizle bir araya geleceğiz, o anların tadını birlikte çıkaracağız. Ancak bunu yaparken sağlığımızdan ödün vermememiz çok önemli. Çünkü sağlıksız beslenme alışkanlığı özellikle diyabet gibi birçok kronik hastalığa davetiye çıkarabiliyor. İşte bu yüzden gelin bu bayram hep birlikte bayramınız az şekerli olsun diyelim. Bunun için ben de size özel az şekerli, lezzetli ve de sağlıklı bir tarif hazırladım. Burada yaklaşık üç yüz elli gram az yağlı labne peynirim var. Bunu blenderımın içerisine alacağım. Bugün tarifimizde hiç şeker kullanmayacağız. Meyvelerle lezzetlendireceğiz ve tatlandıracağız. Bir tane muzun şöyle elimle kabaca iki parçaya bölüp bunları da blenderımın içerisine ekliyorum. Son olarak da burada bir çay kaşığı toz tarçınım var. Kapağını kapatıyorum ve hepsini birlikte çekmeye başlıyorum. Bu tarifimizi meyvelerle lezzetlendiriyoruz dedik. Ben de mevsime uygun çilekleri seçtim. Çilekleri de ince ince doğrayacağım. Sunumunu bardakta veya kasede yapabiliriz. Şekersiz granolarım var. İçerisinde yine çok sağlıklı kabak çekirdekleri var. Üzerine de çileklerden ekleyeceğim. İşte tatlımız hazır ve tek kelimeyle enfes görünüyor. Üstelik hiç şeker kullanmadan sadece meyvelerle yaptık. Unutmayın, sağlığımız her şeyden daha önemli. İşte size beslenmeyle ilgili birkaç öneri daha. Öncelikle öğünlerinizi atlamamaya çalışın. Özellikle ana öğünlerinizi atıştırmalıklarla geçirmeyin. Hem ana öğünlerinizde hem de ara öğünlerinizde besin değeri yüksek gıdaları tercih etmeye çalışın. Diyabet gibi hastalıkların riskini artıracak basit karbonhidratlardan uzak duralım. Onun yerine posa içeriği yüksek olan besinleri tercih etmeye çalışalım. Ve susuzluğunuzu farklı içeceklerle gidermeye çalışmayın. Bunun yerine günde en az iki litre su içmeye özen gösterin. Ve son olarak bayramda ikram edilecek, kan şekerinizi hızlı yükseltecek tatlı ve benzeri yiyeceklere hayır demekten çekinmeyelim, sağlıklı beslenmeye evet diyelim. Hepinizin bayramı az şekerli, sevdiklerinizle paylaşımınız bal tadında olsun. Mutlu bayramlar.